Ankara'da bir yokuşa gidiyoruz şimdi. O yokuş mahalleliye ecel terleri döktürüyor. İnenin çıkamadığı, çıkanın inemediği yokuşu görüntüleyen ekibimiz bakın nasıl zor anlar yaşadı.
Dikmen yokuşlarıyla meşhur zaten. Yani buranın doğa şartları böyle, yapacak bir şey yok. Ve yani başkentliler yokuşu da seviyor bildiğim kadarıyla.
Burası ne buz pisti ne de bir kayak merkezi. İnenin çıkamadığı, çıkanın da inemediği bu yer başkentin en dik yokuşu.
Alıştık biz.
Nasıl inip çıkıyorsunuz?
Sen öyle bir sıkıntımız, problemimiz olmadı.
Az önce ben kaymayı denedim ve düştüm.
Düşersin.
İnmesi ve çıkması oldukça zor olan Dikmen'deki bu yokuşta yayalar da unutulmamış. Bu gördüğünüz 150 basamaklı merdiven onlar için düşünülmüş. Efendim bu yokuş her gün inip çıkıyor muyuz?
Evet.
Alıştınız. Buradan her gün 3 kere inip çıksanız muhtemelen bir 10 kilo verirsiniz.
Yokuşu kimse sevmez de mecbur.
Dışından mı geldik?
Evet.
Ankara'nın en dik yokuşu hakkında ne düşünüyoruz?
Vallahi yıllardır buradayım, bıktım. Ya şimdi şöyle Dikmen'den vazgeçemiyoruz ama yokuşlarda bıktırıyor yani bazen.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Ankara'nın en dik yokuşu sadece yayalar için değil, araçlar için de zorlayıcı olabiliyor. Ankara'nın en dik yokuşuymuş. Nasıl buldunuz?
Alıştık biz burada doğma büyüme. Bayağı dik ama alıştık.
Kışın nasıl inip çıkıyorsunuz?
Kışın karla mücadele açıyor.
Seviyor musunuz yokuşu?
Ya mahallemiz olduğu için seviyoruz burayı illaki.
Dik yokuşu yavaş inin.
I speak English.
Düşmeyin, ben düştüm.
I don't know.
Tam dikkatli olun. Hadi görüşürüz. Bye.